Bu caminin altı minaresi var değerli izleyiciler. Osmanlı Padişahı'nın bu camiyi yaptığında altı minaresi olması, az önce bahsettiğim gibi Mekke'de de altı minare vardı. İtiraz edildi, tartışıldı. Mekke'deki minare sayısı yediye çıkarıldı ve Sultanahmet'in minare sayısı aynen bu şekilde korundu. Evet, karşımızda Sultanahmet Camisi'nin ihtişamlı görüntüsü izliyorsunuz. Evet, bu tarihi eser Osmanlı'dan bize mirastır. Saygıdeğer Adanalılar, değerli izleyiciler, karşımızda Osmanlı döneminde çekilen bir fotoğrafta Kabe'yi görüyorsunuz. Kabe ve etrafındaki tarihi yapılar, Hacer-ül Esved taşı, revaklar ve bakın arkasında bir tepe var ve tepe üzerinde Ecyad Kalesi var. Ama bu fotoğraftaki ayrıntıya baktığımızda fotoğrafta Kabe bütün ihtişamıyla, güzelliğiyle orta yerde yansıyor. Osmanlı döneminin son zamanlarında çekilen bu fotoğrafta Kabe en güzel şekilde anlatılıyor. Evet, Kabe böyleydi. Kabe Müslümanların ruhunda, gözünde, gönlünde, inancında, hac olayında herkesin ibadet yaparken alnını secdeye koyduğu yerde, yöneldiği yerdi. Öldüklerinde, mezarlarında yüzlerine döndüğü yerdi Kabe. Evet, Müslümanların kıblesiydi, Kabe önemliydi ve Osmanlı'da kılan bu fotoğrafta Kabe'nin o güzelliği ne kadar canlı yansıyor. Bir bu fotoğrafa bakın, bir de size az önce sunmuş olduğum o kralların yaptırdığı haşmetli, neredeyse yüz elli katı aşkın dünyanın o devasa binasını düşünün. Neredeyse bir mukayese yapın. Burada o saf inancıyla Türklerin olan İslam'a saygısı ama en son görüntüde Suudi Kralı'nın efendim kendi zenginliği için yaptırmış olduğu o dünyanın en büyük binasının oraya konmasındaki anlayış farklılığını düşünün. Böyle bir çelişki var. Biz tabii bu çelişkiyi söyleyelim bu şekilde ama değerli izleyiciler, Kabe, orada verilen mücadeleler, Peygamberimizin Kabe'ye gelişindeki yaptığı hareketler, Mekke'nin fethi, veda hutbesi çok çok önemli. İsterseniz Müslümanların Peygamberimiz zamandaki mücadelesini en iyi anlatan Çağrı filminden Kabe'nin alınması, putların parçalanması olayıyla ilgili filmin o bölümünü izleyelim ve gidelim bakayım o dönemlere, İslam'ın o güzelliğini, heyecanını, iman gücünü ve tarihi hatırlayalım. Bakın nasıl canlandırmıştı o filmde, evet, Peygamberimizin Mekke'ye gelişi.